Bazen yüzme havuzunda rekor kırıyor, bazen milyar dolarlık şirketlere yön veriyor, bazen de Fenerbahçe'nin kaderini belirleyebiliyor. Sadettin Saran. Peki bu gizemli milyarderin hikayesi nerede başladı? Serveti gerçekten ne kadar ve onu bugünkü koltuğunda taşıyan yol nasıl döşendi? 1964'te Amerika'nın Denver şehrinde doğan Saran aslında hem Türk hem Amerikalı. Çocukluğunun bir kısmı Türkiye'de geçti, liseyi burada bitirdi. Ardından Amerika'da mühendislik eğitimi aldı. Ama onu farklı kılan sadece diploması değildi. Spor tutkusu ve azmi de hayatının en güçlü parçaları oldu. Üniversitede yüzme takımının kaptanıydı. Milli takımda Türkiye rekorları kırdı. Yıllar sonra ise sporun içinden gelen bu adam iş dünyasında bambaşka bir sahnede boy göstermeye başladı. 1995'te kurduğu Saran Holding bugün medya, turizm, havacılık, enerji ve bahis sektöründe 30'dan fazla şirketi yönetiyor. Hele ki spor yayıncılığında attığı adımlar Türkiye'nin neredeyse 3'te 2'lik spor içeriğini tek elden yönetmesine yol açtı. Ama sorarsan asıl gündeme gelişi başka. Fenerbahçe Kongresi 2024'te başkanlık adaylığını Ali Koç lehine bırakmıştı. Fakat taraftar tepkileri ve performans düşüşü sonrası 2025'te yeniden sahneye çıktı. Söz Fenerbahçe diyerek yola çıktı ve dedi ki eğer 1,5 yıl içinde şampiyonluk yoksa istifa edeceğim. İşte bu söz taraftarın yüreğine dokundu ve 21 Eylül 2025'te Fenerbahçe'nin 38. başkanı oldu. Şimdi herkes aynı soruyu soruyor. Peki bu adamın serveti ne kadar? Resmi rakam yok. Ancak tahminler 400 milyonla 1 milyar dolar arasında değişiyor. Spor yayın hakları, turizm yatırımları ve devasa holding portföyüyle Türkiye'nin en varlıklı iş insanlarından biri olduğu kesin. Forbes listelerinde adı geçmese de kulislerde gizli milyarder olarak anılıyor. İşin en çarpıcı tarafı şu, Sadettin Saran'ın hikayesi sıradan bir başarı öyküsü değil. Sporcu disiplini, mühendis aklı ve iş adamı cesareti birleşti. Sonunda Fenerbahçe'nin zirvesine çıktı. Şimdi gözler onda çünkü hem kulübün hem de iş dünyasının geleceğini belirleyecek hamleleri yapacak kişi yine o.